Kripto, kripto, kripto değil mi? Her yerde kripto var. iki bin yirmi dörtte full kripto konuşuldu, meme coinler konuşuldu. iki bin yirmi beşte de yine aynı şekilde sektör her yerde. Berber bile konuşuyor, manav bile konuşuyor. İşi finans olmayanlar bile Bitcoin'e veya kripto paralara bir noktadan ilgili dostlar. Peki neden böyle? Peki bizler neden full focus kriptodayız? Kripto sektörü nereye gidiyor? Geçtiğimiz günlerde ünlü borsa Binance'ın kurucusu C Z köpeğinin adını paylaştı ve milyon dolarlık likiditeler o coinlere yöneldi arkadaşlar. Ondan önce Trump coin'i biliyorsunuz, koca politikacının yaptığına da bakın. Ondan önce Jake Paul, Mike Tyson kapışmasında yine birçok kripto para, token ortaya çıktı. Tabii ki bunlar dönemlik şeyler. Birkaç gün içinde yakaladınız yakaladınız. Sonra da hemen satmanız gerekiyor. Neyse, kafanızı karıştırmayayım dostlar. Kısacası kripto her yerde, Bitcoin çoğu büyük şirketin fokusunda. Böyle bir ortamda bizler de tabii ki bu işe dahil olmak istiyoruz. En azından küçük bir portföy yapıp fırsatları yakalamaya çalışıyoruz. Peki neden kripto sorusuna daha spesifik cevaplar verebilir miyiz? Bu videoda kısa ve öz bir şekilde neden kripto sorusunu cevaplayacağım. Bu arada beğeniler veya yorumlar bize finansal olarak bir fayda sağlamıyor dostlar. Ama güzel bir motivasyon aracı. Özellikle tüm yorumları tek tek okuyorum. Yani klasik Türk insanı gibi eleştirel, negatif bakmaktansa yapıcı, neler yapabiliriz, başka kriptoda neleri öğrenebiliriz? Yorumlarda pozitif olursanız karşılıklı olarak önümüzdeki süreçte güzel fırsatları yakalayabileceğimize inanıyorum. Ve zaten bu kanaldakiler de hep pozitif insanlar oluyor. O yüzden yorumlarınız için teşekkürler, beğenileriniz için. Bunlar bizim motive olmamız için gerçekten çok değerli şeyler. Teşekkürler. Neden kripto sorusunun birinci cevabı küçük bütçelere de uygun olması arkadaşlar. Ya ben bu piyasaya üç dört yıl önce girdim ve bir iş adamı değildim. Doğru düzgün gelirim yoktu. Birkaç yüz dolarla piyasaya girdim ve birkaç yüz dolarla bir şeyler yapmak gerçekten bu piyasaya özgü diyebilirim. Özellikle kısa bir sürede. Tabii ki bunun getirdiği riskler de var. Ama mesela hisse senedi piyasasında veya forex piyasasında altın olur, değil mi? Değerli madenler vesaire. Bunlar zaman isteyen yatırımlar ve gerçekten büyük paralarınız yoksa da büyük karları elde edemiyorsunuz. Ama kripto piyasası böyle değil. Her bütçeye uygun. O yüzden bu piyasayı seviyorum açıkçası. Ve her zaman yeni fırsatlar doğuruyor olması da güzel. Videonun başında da söyledim. Dünyada var olan trendler bir anda kripto para piyasasında da trend oluyor. Amerikan borsalarına yatırım yapıyorsunuz diyelim. Bu tarz trendler, yani atıyorum bir şirketin tüm piyasayı domine etmesi veya atıyorum ilk yüzdeyken birden ilk otuzlara gelmesi, bunlar onlarca yıl alabiliyor. Mesela Nvidia şirketini bu yıllarda çok konuşuyoruz değil mi? Ama aslında şirket otuz yılı aşkın süredir bir şeyler yapmaya çalışıyor. İnovasyonlar geliştiriyor değil mi? Kendi alanında. Ancak kriptoda birkaç haftada tüm market cap yer değiştirebiliyor. Örneğin bu videoda iki bin on üç yılında en popüler kripto paralara bakıyoruz. Çoğu mazide kaldı dostlar. Mesela yok oldu. Onların yerine kriptolar geldi. Yeni böyle kaliteli, Yükselmeye meyilli kriptolara atladık mı güzel paralar da kazanıyoruz. iki bin on dört yılında en iyi kriptolar bunlarmış top on piyasa değeri bakımından. Çoğu çöpe gitmiş yani. Biz iyi olanı bulup ilk otuza yirmiye gireceğini analiz edebileceğimiz coinlerde mesela güzel paralar kazanabiliyoruz. Tekrar ediyorum. Bakalım iki bin on beş, biraz daha ileri gelelim. Mesela iki bin on dokuz gibi yakın bir tarihe baktığımızda bile bunların birçoğu geriledi arkadaşlar. İşte Ripple var, B N B var. Bunlar tabii ki hala ilk onda yerini koruyor veya Ethereum ama birçoğu geriledi. Onları başka projeler domine etti piyasa değeri bakımından ve etmeye de devam edecek. CoinMarketCap'e geldiğiniz zaman zaten piyasa değeri sıralamasını görüyorsunuz. üç ay öncesine baksak çok çok daha farklı bir tablo görecektik. Özellikle bu elliden sonrası için birçok meme coin vardı. İşte Chill Guy vardı mesela. Onlar geriledi. Ama neler yukarı çıktı, değil mi? Dönemlik trendler oluyor. Atıyorum top yüzdeki en yeni coinlerden biri tabii ki Trump. Ama mesela Trump da ne yaptı? Önce ilk on beşe girdi. Şimdi yavaş yavaş aslında gerileme halinde diyebiliriz. Yani burada aslında hani size bir şu kripto para ilk ona girecek veya hani gerileyecek gibi bir şey söylemiyorum. Sadece piyasanın değişken bir yapıda olduğunu söylüyorum ve bu da birçok fırsatı beraberinde getiriyor. Doğru zamanda doğru trene atlayıp doğru durakta da inersek gerçekten güzel paralar kazanmak mümkün. Bunu başka hiçbir finansal piyasada yapamazsınız dostlar. Kriptoyu özel yapan şeylerden biri de bu. İkinci nedeni ise bu piyasanın dinamiklerinin hala oturmamış olması. Yeni bir trend geliyor, ona göre şekilleniyor. Örneğin bir teori var. Klasik Bitcoin döngüsü veya altcoin döngüsü. Bitcoin yükselir, bir noktada stabilleşir ve para altcoin'lere yağmaya başlar. Tabii ki faiz ortamı, enflasyon ortamı buna izin verirse. Ancak son üç beş aydır bu teorinin biraz şüpheyle karşılandığını görüyorum dostlar. Özellikle meme coin trendinden sonra bildiğiniz gibi birçok figür veya olay hemen meme coin haline getirilip yüksek bir pump elde ediyor. Para oraya gidiyor yani. Haliyle yani dinamikler tam oturmadı. Yeni olaylar oluyor ve para oraya akıyor. Eskisi gibi değil ve bu da yine küçük yatırımcılar için büyük fırsatlar doğurabiliyor. Dediğim gibi C Z köpeğinin adını açıkladı arkadaşlar. Brokoli adında. Bakalım şimdi piyasaya girdiğimiz zaman en trend coinlerin başında brokoli geliyor arkadaşlar. Çok ciddi bir yükseliş yaşadı. Mesela market cap'ine bakalım. Yani tabii ki hani dipten almayalım ama şuradan baktığımız zaman yüzde yüzlük bir getiri var. Bir günde gerçekleşen orandan bahsediyorum. Tam bir gün bile olmamış. Böylesine bir piyasada araçları öğrenmek, para ne tarafa gidiyor, önümüzdeki süreçte ne tarafa gidecek, atıyorum Bitcoin dominansı ne, değil mi? Bitcoin neden yükseliyor, neden düşüyor? Altcoin'ler neden düşüyor, neden yükseliyor, değil mi?
Bunları anlamak kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik olacak. Bir noktada bu piyasaları öğrenmeye çalışmak geleceğinize fayda sağlayabilir. Özellikle de henüz dediğim gibi dinamikler oturmadığı için, henüz büyük balinalar bile ciddi zararlar yapabildiği için, ki bu hani bazısı için korkutucu gelebilir ama bu aslında iyi bir şey arkadaşlar. Bizler büyük yatırımcıların elinde birer piyon olmaktansa hepimiz aslında zaman zaman zarar ediyoruz, yükseliyoruz. Bu piyasada spekülasyon, manipülasyon varsa hepimiz etkileniyoruz. Özellikle birçok piyasanın aksine kripto para piyasasında çeşitli tool'larla, atıyorum küçük bir kripto parada bile bu kripto parayı yaratan adam, yani oluşturan adam ne kadarını tutuyor, nerelerden satış yapmış, onları inceleme fırsatımız oluyor dostlar. Yani o tabii ki biraz derin kripto konuları ama doğru bilgilenmeyle henüz bu dinamiklere oturmamış kripto para sektöründe zaman zaman güzel paralar kazanmak mümkün oluyor. Benim için üçüncü nedense, ki bu madde tek başına bile yeter, Bitcoin gibi bir sağlam öndere sahip olması. Evet, piyasanın çok büyük bir kısmını Bitcoin oluşturuyor. Yani piyasadaki paranın büyük bir kısmı Bitcoin'de. Hatta tam oran vermek gerekirse şu an altmış Bitcoin dominansı grafiğinden bunu görebiliriz. Ve Bitcoin, tamam altcoin'lerin hepsini dolu dolu övemeyebiliriz ama Bitcoin gerçekten övülecek birçok noktaya sahip. Bunun hakkında da bir video yaptık zaten. Tıpkı şu an dijital altın konumunda birçok şirket bunu rezervine ekliyor ve uzun vade tutmak için, yani alıp satmak için değil, bundan yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra bile tutmak için alıyor. Böylesine bir öndere, böylesine bir lidere sahip olmak kripto para piyasası için müthiş bir şey. Zaten dünyanın en değerli on varlığından biri haline geldi Bitcoin. Evet, bazen altcoin piyasası düşüyor, altcoin yatırımcıları üzülüyor ama yine de dönüp dolaşıp Bitcoin'deki paranın yüzde biri, yüzde ikisi bile bazı altcoin'lere geldiği zaman güzel paralar kazanabiliyoruz dostlar. Ki daha önce Bitcoin dominansı yüzde kırk beşlere kadar düşmüştü. Aynısı olacak demiyorum tabii ki, bunu bilemeyiz ama yani şu noktadan ellilere bile düşse bu para altcoin'lere gireceği için altcoin'lerin yükselmesi anlamına geliyor. Asıl soru hangi altcoin'ler yükselecek, değil mi? O da tabii ki dönemlik trendlerin belirleyeceği bir şey. O da farklı bir videonun konusu. Kısacası Bitcoin son yüz yılın en büyük mucizesi dostlar. Bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin. Aslında kripto para piyasasına girmek için nedenler say say bitmez dostlar. Ancak yine de yapılabilecek en iyi şey riskinizi yöneterek bu piyasaya girmek. Yani atıyorum yüz bin liranız var, tamamıyla girmeyin. yüzde onuyla girin, yüzde yirmisiyle girin. Kar yaptıysanız, güzel paralar kazanıyorsanız onu piyasanın dışına çıkarın. Şahsen benim yüzde yüz kriptoda olduğum dönemler de oluyor. Bunu yüzde elliye düşürdüğüm dönemler de oluyor. Ancak yine minimum yüzde otuz kırk kriptodayım ama yeni giren birisi için yüzde on yirmilik bir portföy kafi olacaktır. Özellikle genç yaşlardaysanız bu portföy mantığını, geleceğe yatırım mantığını bir an önce hepimizin öğrenmesi gerek.
Ve kriptoda portföyümüzde düşük de olsa yer edinmesi gereken bir alan. Trilyon dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Tabii ki sık sık dillendirdiğimiz gibi buraya kumar gibi bakmamak lazım. Ben alayım yarın yüz x yapsın, yüz katına çıksın param. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hisse senetleri piyasası gibi, altın piyasası gibi yaklaşalım ama yine güzel paralar kazanalım diyorum. Riskimizi yönetelim, aşamalı alım yapalım, değil mi? Bunları zaten bolca konuştuk ve konuşacağız. Peki siz neden kriptodasınız veya kripto sizin için hangi konumda? Bunları yorumlarda birlikte tartışabiliriz dostlar. Videonun başında da dediğim gibi güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Geleceğe pozitif bakmalıyız. Neler yapabiliriz? Elimizden neler gelir? Bunları düşünmemiz lazım. Ağlayıp zırlamakla bu iş olmaz. Yani bazen yorumlarda da çok negatif düşünen insanlar oluyor. Bizler de zaman zaman kaybediyoruz ama ders çıkarıp tekrar bu işe yönelmeyi biliyoruz. O yüzden negatif şeyleri lütfen kendinize saklayın. Hatta kendiniz bile negatif düşünmeyin dostlar. Her zaman bir fırsat var. Pozitif bir yaklaşımla bu fırsatları değerlendirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.